Arkadaşlar merhabalar, Astro Umay kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hıdırellez günü için bir ritüel paylaşacağım. İlk başta ben Hıdırellez'le ilgili bilgi vermek istiyorum size. Halk inancına göre peygamber olan ve ölümsüzlüğe sahip Hızır ve İlyas her yıl sadece bir kez buluşuyorlar. Hızır peygamberin karada darda kalan kişilere yardım ettiği, onlara kılavuzluk yaptığı, aynı zamanda bolluk ve bereket getirdiğine inanılıyor. İlyas peygamberin ise suları koruduğuna inanılıyor. Ölümsüzlüğe kavuşmuş bolluk bereketi simgeleyen kişiler oldukları için onların ayağını bastığı her yerin yeşerdiği, temas ettikleri her şeyin bereketlendiği, şifa dağıttıkları kabul edilir. Şimdi inanca göre Hızır ile İlyas peygamberler 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gece gerçekleşen buluşmalarında bir gül ağacının dibindelermiş. Ve bundan dolayı biz gülü burada imgeleştirmişizdir. Bizim için çok önemlidir. Yani onların buluşmalarıyla her yer çiçek açıyor, yeşeriyor ve baharın gelişini kutluyoruz diyebiliriz. Şimdi ben bu ritüeli uzun zamandır kendi hayatımda deneyimliyorum. Bu sebepten ötürü sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu ritüelimiz için gerekli olan malzememiz sadece beyaz bir kağıt ve kırmızı bir tükenmez kalem. Neden kırmızı olduğuna gelirsek, kırmızının frekansı çok yüksek, enerjisi çok yüksek bir renk. Bu sebeple kırmızıyla yazmayı tercih ediyoruz diyebilirim. Şimdi arkadaşlar ilk başta gül çizeceğiz. Nasıl çizeceğimizi de göstereceğim ben size. Çok basit aslında çizimi. Gülü tomurcuk olarak çizeceğiz. Biz bu gülümüzü tomurcuk olarak çizip içerisine dileklerimizi yazdıktan sonra katlayıp bir gül ağacının dibine, gül ağacımız yoksa evdeki bir bitkinizin dibine toprağa gömmenizi istiyorum. Çünkü burada zaten biz gülümüzü çizmiş oluyoruz ve tomurcuk şeklinde sonrasında o açıp yeşerecek ve dileklerimiz gerçek olacak. Şimdi şöyle bir S çizip onu bütünleştirip burada bakın tomurcuk bir gül çizdik. Buraya ne istiyorsanız tek tek ayrıntılarıyla yazmanızı istiyorum. Örneğin aşk istiyorsunuz. Buraya aşk yazıp nasıl birini istiyorsunuz bunu imgelemenizi istiyorum. Araba istiyorsunuz. Buraya araba yazıp nasıl bir araba, hangi renk, hangi model bunu yazmanızı istiyorum. Ev istiyorsunuz. Bunu detaylandırmanızı istiyorum. Buraları doldurup tüm istek ve dileklerimizi yazdıktan sonra kağıdımızı bu şekilde katlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 kere katlıyoruz. Tekli rakamlar çok önemli. Bundan sonra toprağa muhakkak gömün. Bunu bir hafta boyunca yapabilirsiniz. Çünkü bu baharın gelişinin enerjisi bir hafta boyunca devam ediyor. Ayrıca şunu da unutmayın. Yarın bir ay tutulması yaşayacağız. O yüzden yarının enerjisi birçok enerjileri birleştiriyor. Yani bizler için çok önemli. Niyetlerinize, aklınızdan, kafanızdan geçirdiklerinize, buraya yazdıklarınıza lütfen çok dikkat etmenizi istiyorum. Ritüelimiz bu kadardı. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.